Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çekeceğim onun mutsuz. Nedeni ise ben videoları çektim. Ama yanlışlıkla çektiğim için tam tanıdım. O yüzden videoyu izleyin. Sonuna kadar. Neyse. Eskiden yapacağım şey birçok kişinin gözünün önüne olmuştu. Hadi bakalım geçelim. Arkadaşlar zil çalacak. Artık toparlanabilirsiniz. Haklısınız. 5 dakika kaldı. Ne yaparsanız yapın. Uğraşamam, 5 dakika kaldı zaten. Mesai bitiyor. Hocam. Hocam hocam. Ha, ne oldu kızım? Ne oldu söyle bakayım. Kanka. Ödev isteyecek. Ne ödev isteyecek? Ne yapacağız? Ne bildiniz ya? Hocam ödev vermediniz ki. Biz evde boş duramıyoruz hocam. Lütfen ödev verin. Ne diyorsun kızım? Evet, öğrencimizin hatırlattığı üzerine ödevimiz. Bakın şu sayfalarda 45'ten 95'e kadar. Yarına istiyor, getirmeyen sınıftan atılır. What the hocam o kadar ne ki biz istemiyoruz ama hocam. Hocam haksızlık. Size müdür şikayet edeceğim ya. Zil çalacak mı? Ne uğraşıyorsun çocuk? Zil çaldı. Yok mu? Gidelim. Kanka, kanka. Ne oldu ya? Neden buradasın? Daha doğrusu aynı sınıftayız ama ne oldu? Kanka, sizin eve gidelim mi bugün? Ya da benim. Sizin eve gideriz. Ben parfüm falan da sıktım. Bugün hiç kirlenmeyeceğim. Hadi gel çıkalım. Sen bizi o kadar ödev kilitledin lanet. Pis, şerefsiz. Öğrenci. Şimdi ben senin ananı lacivert. Selam kızlar. Diye. Ne yapıyorsun? Gerizekalı. Oh. Gel ıslanma kirlendi.
Senin yüzünden. Sen bize ödev vermeyecektin. Canım benim. <laughs> Neyse. Connected. Bye bye. Bu bir canım nasıl yaşamışsınız? Çok nefret ettiğim bir konu. Bizim sınıfta da var. Şimdi bugünkü de şey, bir çocuk çok anime izliyor. Ondan sonra abileri de bunu kaçırıp bir şey yapıyor. Hadi bir geçelim. Ay. Bir tane daha öyle getirse. Bu arada Ali, Ali bir bak. Bir bak oğlum. Ne oldu oğlum? Gene ne yaptın? Gene kardeşimle mi? Oğlum Efe çok anime izlemiş. Bilen anime. Bir gör, bir git bak. Gör bir. Bir çocuk lan bu. Neyse bir bak. Bakayım geleyim ya. Abi hoş geldin. Sharingan. Sharingan. Nerede lan bu o kadar? Öldüm yok. Neyse geri dönelim. <laughs> Abi hoş geldin. Sharingan. Dur bende de Sharingan var. Bak şu gözlerinin içi. Ne var abi? Bak bak. Telefon düştü tekrar. Bak bak. Ay şunu. Oh, ne oldu? Ah. Hadi bay bay evladım. Bir daha da anne izleme. Abi hallettim ben onu. Şimdi bir şey yapacak mıyız? Bir pusu koyalım. Bunu silmeyelim. Aklı başına geldi o. Telefonundaki şu Chrome'u sil, oradan izliyor. Peki alt yazılı izliyor. Tamam, nerede? Kesin oradadır. Bakalım burada mı? Vallahi. Kesin buradadır. Aha, burada. Ya ne saf adamsın. Tamam şimdi. Şuradan Chrome'u ayarla. Chrome. Sil. Tamam silindi. Kapat. Buraya koy.